Zulüm arşa yükselmişti. Bir insanın sabrı, bir insanın asaleti, bir insanın merhameti bu kadar organize bir kötülükle her gün test ediliyordu. Ve sonunda sabrın sahibi olan Allah hükmünü verdi. Cevap göklerden bir lanetname olarak indi. Bu tarihte bir ilk ve tekti. Yaşayan, yeryüzünde yürüyen bir adam ve karısı, isimleri ve sıfatlarıyla bizzat Allah tarafından cehennemlik ilan ediliyordu. Tebbet suresi onların sonunu daha onlar ölmeden dünyaya bildiriyordu. Surenin ilk ayetleri kocası Ebu Leheb'i hedef alırken, son iki ayet doğrudan Ümmü Cemil'in kalbine saplanan birer ilahi hançer gibiydi. Vemraetuhu hammaletel hatab. Karısı da odun hamalı olarak o ateşe girecektir.